Anında yanında oynatma açık mı Enes?
Açık.
Tamam. Bende de açık da başına bir şey gelirse gülmek için kayıt alırız. Enes, Enes niye koşuyorsun gene Enes? Esra koş, Esra koş, Esra koş.
<laughs> Koşayım mı? Koşamam.
Vallahi
Korkuyorum.
Sigorta bitmiş olabilir.
Arkamdan da.
Abi bitiyor.
Bitiyor mu?
Ee,
koş koş.
Bitti. Ben öldüm.
Kapıdan çık, ben geldim seni almaya geldim. Allah seni.
Ay gitti.
Ulan ortada kaldım. Ananın ki.
İçeride kaldım.
evet biri diyor Allah. Enes'e saldırıyor.
Ama
Sana.
Ananı ağzını burnunu kırarım. Ağzına okudumunun çocuğu.
Ya bıçakladılar lan adamı.
Keşke Esra'nın yanına gitseydim de Enes'i burada öldürseydi ya.
ben burada sonsuza kadar kalacak mıyım böyle?
Evet.
Her insan, her insan hata yapıyor Enes.
Ee,
Ben de hata yaptım buraya gelerek. Benim C iki gene açılacak.
Sen neredesin ki?
aha. Elektrikler geldi.
Şeyde kaldı. O girdiğimiz
Ya Allah seni ta orada mı kaldın?
Evet.
ha, içe, içeride.
Eyvah ben ne yapacağım burada? Heh.
Abi ben en azından bir iki kapı geçmişsindir diye tahmin ettim ama.
Yok. Hiç geçemedim.
Abi bir tane geçememiş.
<laughs>
Tam geçiyordum. Bir baktım tişörtüm yırtılmış.
Onu mu diktin?
Allah'ım şimdi açılacak.
Evet.
Aa, boş ya.
Abi sen onu mu diktin dün? Az önce ne oldu biliyor musun? Burak abi keşke oranın klibini alsaydım ben. Yanlış yaptım. Arkasından Bre- Bremen geliyor. Şişko geliyor. Yerde Razer'ın üstünden ampul arıyordum.
<laughs>
Vallahi bak bu gözler onu da gördü abi.
<laughs>
Vay.
Hayır Enes'in Enes'in yüzünden.
Hep o hep. Ay geldi. Ne var? Bak. Tipe bak. Allah'ım vurma bana.
Kafasına kafasına. Burada iki saniye şu C ikiyi bir iyileştirebilir miyim? Hiç yüz can görmedim daha buraya girdiğimizden beri.
Çatası cebim var. Bacaklarımla karnımı yemiş.
Geliyor.
Lan.
Ya gelmese şaşarım. Bir de böyle Grundig dayanır mı? Dayanmaz. Esra geliyor üstünde ama sen bilirsin. Biraz da altına gir. Ölme garanti olsun.
Ay kılıcım.
Sırtında.
Heh.
Esra sırtında, kılıç sırtında.
Tamam onu şey yapıyordum.
Sen de geliyorsan gel şimdi döveceğim ha. Allah'ım inşallah oradan direkt Enes'in kafasına düşer. Amin.
Düşmedi.
Bana vurma bak.
Eşref. Eşref saatin değilmiş.
D E F'ye gidiyoruz.
Böyle yürü tamam mı? Böyle yürü.
Evet. Ya kıkırdaklarımız erirse dizlerimizdeki.
Olmaz olmaz gel.
Bu yerde yatan ne?
Esra, Esra kılıcına dikkat et de. Anam koşuyor koşuyor koşuyor. Esra koş.
Allah koş koş koş.
Koşmuyor koşmuyor gel. Seni kandırıyor. Oo, İlker haritanın öbür ucuna gitti. Lan.
İlker başka oyuna geçti. Şu an bak.
Allah cezanı vermesin.
<laughs>
Bunu alın benden. Harita değiştirdi İlker koşu koşu.
Alo.
Ay ödüm koptu öyle.
Alo.
Alo.
Korktunuz mu?
Hayır.
Evet. Her zamanki gibi.
Yok canım ne korkması. Sadece altımıza altımıza sıçıyoruz.
Senin sesin niye bende kısık ya? Herkes...
Aynen. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey. Ben onlara diyorum. Görüşürüz.
Ne?
Aha. Allah belamı versin şişko geliyor. Kaçmayanı yerim. Yemin ederim şişko geliyor.
Yemin et.
Gördüm.
Yemin et.
Yemin ederim şişko geliyor.
Lan gel gel gidiyor.
Nereden geliyor, nereye geliyor? Ne yapacağız şimdi?
Ay Allah'ım lan gel.
Gidiyor, gidiyor. <clears throat> Gelmiyor, gidiyor, gidiyor.
Bir şey yapalım bana.
Gidiyor, gidiyor.
<laughs>
Nereye gitti?
Aşağı gitti.
Yaramı da saramadım.
Gel ya. Sar sar. <laughs>
Esra geliyor mu gelmiyor mu?
Ay, gelmiyormuş.
Lan yok. <laughs>
Aşağı gitti, aşağıya.
Yemin ederim burada kapıdan gelirken gördüm.
Allah'ım. Şiz, tamam artık şizofren oldun sen.
Ay.
Abo.
Ee, Ceren.
Ha?